Turhan'a ağır bir cevap verdim. Müsaadenizle onu aynen burada da okumak istiyorum. Hiçbir cevap veremedi. Görmemiştim bu saate kadar. Bir bakın sayfasına cevap verdiyse cevabını da burada okuyayım. O cevabına da cevap vereyim. Veremez de yani. Yine bu bakın sayfasına. Hatta ben elimin altındayken bakayım şöyle bir. Yok. Orman yangınlarından dolayı üzgünüm falan demek zorunda tabii. Fatih Tezcan şamarı biraz ağırdır kardeşim. Yememen lazımdı bunu. İran ABD'yi İslami kurallara uyarak önceden uyarmış, vuracağım diye öyle vurmuş. Utanmadan bunu söyleyen şahıs AGD'nin başkanı. Bunun gibi İrancı tiplerin saçmalıklarına aldanan, her gün biraz daha İrancılaştırılan binlerce genç var. Ey AGD Başkanı Salih Turhan! Irak'ta, Suriye'de, Yemen'de, Türkiye'de, Afganistan'da Müslümanları vururken ve öldürtürken İran İslam değil miydi? PKK'ya silah verirken İran Müslüman değil miydi? PKK önceden vurmuyordu, uyarmıyordu başkan. İran dün Müslümanlara kafirdi de bugün ABD üslerine vurmaya gelince Müslüman oldu. Sünni Müslümanların Amerikalılar kadar, Sünni Müslüman şehirlerin ABD üsleri kadar kıymeti yok muydu başkan? Milyonlarca Müslüman öldürdü İran. Sırf İsrail istiyor diye. Sırf Suriye'de Esad Baas devrilip İsrail karşıtı İslami bir devlet oluşmasın diye, kurulmasın diye 500 bin Sünni öldürdü. 7 milyon Sünni Müslüman ülkeden sürüldü başkan. Hiç uyarmadan vurdu Müslümanları İran. Sende hiç ar, haya, utanma yok mu? Seni dinleyen gençler düşünmüyorlar mı? Akletmiyorlar mı? Ne diyor bu diye? İslam fıkhının neresinde seni bombalayan düşmana saldırmadan önce haber vermek diye bir şey var? İslam enayi dini mi? İran'ın giydiği eteği aklamak için İslam hakkında yalan konuşacak kadar gemi azıya aldığına göre senin şahsının, başında olduğun Anadolu Gençlik Derneği'nin ve veya Saadet Partisi'nin İran'la ne tür bir ilişki ağınız var sizin? Hı? Sakın İttihat İslam falan deme. İran'la ittihat olmaz. Zira bizzat İran'ın Sünni Müslümanlara karşı Amerika'yla, İsrail'le, emperyalizmle ittifakı var. Sen İran'daki kumcuların ülkeyi bombalatıp ABD ve İsrail'le anlaşmasını anlatacağına neden Türkiye'deki Müslüman gençlere yalan konuşuyorsun? Seni adamdan sayan binlerce gencin beynini İrancılıkla işgal, ifal ve iptal etmeye utanmıyor musun? Başkan. Hiçbirine asla cevap veremeyip yine İran'ın talimatını yerine getirip Türkiye'deki ABD üslerini falan konuşup Türkiye'ye ihanetinizi, İran'a hizmetinizi konuşacaksınız biliyorum. Rahat ol başkan. Dünyada İran'dan daha büyük ABD işbirlikçisi yok. Dünyadan daha büyük İsrail tiyatrocusu, İran'dan daha büyük İsrail tiyatrocusu yok. Türkiye istediği zaman ABD üslerini kapatır. Onların İran'la alakası yok. ABD'nin o üslere ihtiyacı yok. İsrail'in o üslere ihtiyacı yok. İstediği zaman gidiyor zaten İran'ı bombalıyor. Ama sahibiniz İran her İslam ülkesinde ya katletti ya katline vesile olduğu yüz binlerce Müslüman canın, Gazze'de İsrail'e öldürttüğü binlerce Sünni bebeğin ve insanın, Sünnilerden intikam için çektiği kırmızı bayrak daha henüz direkte sallanırken İran'da misafir edip İsrail'e canını ikram ettiği Sünni lider İsmail Haniye'nin ve nice günahının hesabını ümmete veremez. Dua edin de Gazze'de ortalığı kaplayan toz bulutları hiç dağılmasın. Eğer Gazze sakinleşirse ve ümmet aslında kimlerin kimlerle oturduğunu, Gazze'de neler olduğunu, neden İran'ın Gazze'yi İsrail'e vurdurduğunu, Gazze üzerinden kimlerin ceplerini doldurduğunu bir sorgulamaya başlarsa o zaman kaçacak delik ararsınız. Türkiye'li Müslümanları İrancılaştırmaya, gençlerimizi Recep Tayyip Erdoğan'a, Allah onu desteklesin, düşmanlaştırmayı, Müslümanlar arasında fitne fesat tohumları ekmeyi bırakacaksınız. Başka. Bölgede barış mı istiyorsunuz? Gazze'ye özgürlük mü istiyorsunuz? O zaman bırakın İrancılığı İrancılar yapsın. Siz Türkiye'cilik, siz mezhep farkı gözetmeksizin ümmetçilik yapacaksınız. Mezhep farkı gözetmeksizin, mezhepsizleştirerek değil. İran'ın sözcülüğünü, tetikçiliğini, propagandasını değil, CHP'nin yeşil yeşil masacılığını değil, İslam düşmanlarının seçim ortaklığını, payandacılığını değil, Türkiye'nin yükselişini, Türkiye müdafasını, Recep Tayyip Erdoğan'ın cihadını, Türk milletinin ideallerini ve mücadelesini konuşacaksınız. Bombalamadan önce haber vermedim, kusura bakma başkan. Dedik Anadolu Gençlik Derneği Başkanı İrancı Salih Turhan'a cevabımızda. Bu da böyle burada bir dursun.